Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. on Eylül iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşısı oldu. Bugün düne göre daha fazla aşı yapıldı. on üç Ocak'tan bu yana elli bir milyon iki yüz elli altı bin dört yüz on dokuz vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana otuz dokuz milyon dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz on dört vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda ise yüz bir milyon doksan sekiz bin sekiz yüz yetmiş altı koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı sayısı yedi yüz otuz bin civarında, hatta yedi yüz otuz sekiz bin. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde seksen iki virgül elli dörde yükseldi. En az ikinci doz koronavirüs aşısı yapılma oranı yüzde altmış dört virgül otuz sekize yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli milyon iki yüz otuz dört bin doksan beş koronavirüs testi, e, birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Özür diliyorum. on bir Şubat'tan bu yana otuz dokuz milyon dokuz yüz altmış üç bin iki yüz otuz altı vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. bir Temmuz'dan bu yana dokuz milyon üç yüz yetmiş dört bin altı yüz yetmiş sekiz üçüncü doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Yine saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre yüz bir milyon kırk sekiz bin altı yüz altmış yedi koronavirüs aşısı yapıldı. En az bir doz koronavirüs aşısı olmuş on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki iller gitgide çoğalıyor arkadaşlar. Düşük risk illerimizin sayısı şu an doğu illeri sarı ve turuncu renkli, yani orta ve yüksek riskli durumda olmuş durumda. Diğer bölümler yüzde yetmiş beşin üzerinde. Bakalım en fazla aşı hangi illerimizde yapılmış? Muğla, Edirne, Çanakkale, Kilis, Tekirdağ, Yalova, Amasya, Aydın, Balıkesir, Kırklareli illerinde en fazla aşı yapıldı. Bu illerimizde yüzde seksen yedinin üzerinde. En az aşı ise Gümüşhane, Şanlıurfa, Diyarbakır illerinde. Bu illerimiz yüksek risk grubunda. Mardin, Batman, Bingöl, Muş, Siirt, Bayburt, Bitlis illerinde ise orta risk grubunda. En az aşı bu on ilimizde yapıldı. Geçelim vaka tablosuna.
Bugün on üç yüz on sekiz bin sekiz yüz otuz beş koronavirüs testi yapıldı. Düne göre dört bin civarı artış gösterdi. Test sayımız dün üç yüz on dört bin yedi yüz doksan üç koronavirüs testi yapıldı, yapılmıştı. dokuz Eylül verilerine göre toplam vaka sayısı on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana yetmiş dokuz milyon yüz kırk bir bin altı yüz on yediye yükseldi. üç yüz on sekiz bin sekiz yüz otuz beş koronavirüs testi içerisinden yirmi üç bin beş yüz altmış iki vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığı tespit edildi. Vaka sayısı düne göre üç yüz civarı düşme gösterdi. Dün yirmi üç bin sekiz yüz kırk altı idi vaka sayısı. Test sayısı yükselmeye başladı. Vaka sayısı biraz, biraz da olsun düşmeye başladı arkadaşlar. dokuz Eylül verilerine göre toplam vaka sayısı altı milyon beş yüz doksan dört bin dört yüz on dörde yükseldi. iki yüz on dört vatandaşımız bugün koronavirüse yeni, yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Düne göre otuz sekiz kişi azaldı. Vefat sayımız uzun süredir bu kadar düşüş yaşamıyorduk. İnşallah bu düşüşün devamı gelecektir. Hatta otuz sekiz değil arkadaşlar. kırk üç kişi. Evet, kırk üç kişi. Ben, e, fa-, eksik saymışım. beş kişi. Dün iki yüz elli yedi vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. dokuz Eylül verilerine göre toplam vefat sayısı elli dokuz bin yüz yetmişe yükseldi. otuz beş bin seksen üç vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. İyileşen sayımız düne göre dört bin civarı artış gösterdi. dokuz Eylül verilerine göre toplam iyileşen sayımız altı milyon elli beş bin sekiz yüz on dokuza yükseldi. Bugünkü iyileşen sayı ile vaka sayısı arasındaki fark on iki bin civarında, on iki bin civarı iyileşen sayısı vaka sayısından daha fazla. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise dört yüz yetmiş beş bin dört yüz yirmi beşten dört yüz altmış üç bin altı yüz doksana düşmüş durumda arkadaşlar. Burada da on iki bin civarı düşme görüldü. Son günlerde aktif vaka sayısı iyileşen sayısının yüksek olmasından kaynaklı düşüşe geçti.
Saat yirmi sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde vaka sayısı iki yüz dört milyon üç yüz yirmi dokuz bin iki yüz seksen üçe yükseldi. Yine yirmi sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde iyileşen sayısı yüz doksan dokuz milyon iki yüz beş bin üç yüz üçe yükseldi. Saat yirmi sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde vefat sayısı dört milyon altı yüz yirmi beş bin yüz yirmi dokuza yükseldi. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevunuzu alın. Bir an önce aşınızı yaptırın arkadaşlar. Nerede olduğunuz önemli değil. Size en yakın sağlık birimlerine randevu alarak aşınızı olabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.